Hepinize arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar. Arkadaşlar, benim kulübüme katılın arkadaşlar. Yani bizim kulübümüze arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey büyük genç sürekliler eğer yazar kulübe katılabilirsiniz arkadaşlar. İlk gelen 5 kişi başkan yardımcısı yapılacak. İlk 5'ten sonra gelen ilk 10 kişi de kıdemli üye yapılacak. Ve arkadaşlar 1000 kupanın altı gelemez arkadaşlar. Gelin arkadaşlar, Türkiye sıralamasını oynuyoruz, hatta dünya sıralamasını, hadi. Gelin. İşte bu kadar, gelin. Sadece gelin. Neyse, görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Ama kulübüme gelin ha. Yine sevgilim.